Transferi canlı yayında açıkladı. Fenerbahçe'den bir bomba daha. Güntekin Onay üç puanı Altay kazandırdı. Ligin geride kalan dört haftası şunu gösterdi ki, Fenerbahçe'nin önceliği savunma güvenliği. Yeni kurulmuş bir takımın ilk haftalarda rakiplere bu kadar az pozisyon vermesi önemli. Dün de top Karagümrük'ün ayağına geçince takım halinde alan savunmasını iyi yapan disiplinli ve organize bir Fenerbahçe izledik. Son dakika haberi. Fenerbahçe iki bir Fatih Karagümrük maçının ardından spor yazarları karşılaşmayla ilgili değerlendirmeler yaptı. Ancak akan oyunda pozisyon üretmekteki sorunlar devam ediyor. Rakip savunma bloğu ile orta saha arasındaki bölgeye topla veya topsuz giren ve rakip savunmanın dengesini bozacak bir oyuncu profilinin olmaması bu durumun başlıca nedeni. Enner Valencia ve Thiam'ın etkisiz oyunları, Sosa'nın ofansif bölgeden uzak oynaması, Samatta'nın az topla buluşması gibi diğer olumsuzluklardı. Maç iki bire geldikten sonra Karagümrük daha güvenli oynarken Fenerbahçe telaşlı bir oyunla topu hiç ileride tutamadı. Altay, biri penaltı, yaptığı iki kritik kurtarışla Fenerbahçe'ye maçı kazandıran isim oldu. Bulut iyi düşünmeli. İkinci yarıda Samatta'nın golüyle maçı kazandım duygusuyla iyice tempoyu düşüren Fenerbahçe, oyunun merkezini de iyice geriye çekti. Erol Bulut'un Ozan Tufan, Mert Hakan ve Sosa Tolga değişiklikleri ile orta alanın kontrolü Karagümrük'e geçti. Bu süreçte takımlar henüz oturmadan, kadrolarını oluşturmadan kötü oynayarak da kazanmak önemli. Ancak Erol Bulut bu maçta üç puanı nasıl aldığını iyi irdelemeli. Daha güçlü bir oyuna ulaşmak için formüller üretmeli. Özellikle bu kadronun kapanan takımlara karşı duran toplar dışında daha etkili olması gerekiyor. Bir yerde sorun var. Fenerbahçe'de iki maçtır kaleci Altay maçın adamı oluyorsa bir yerlerde sorun var demektir. Samatta'nın az topla buluşmasına rağmen ilk maçında iki gol atması Sarı Lacivertliler açısından sevindirici. Dün kaleci Altay'ın dışında maçın en iyilerinden biri de Luis Gustavo idi. Karagümrük ise özellikle oyuncu değişikliklerinin ardından son otuz dakika oynadığı futbolla izleyenlere keyif verdi. Geçtiğimiz hafta içinde bu sütunda bu turnuvayı Süper Hava Topu Ligi olarak tanımlamıştım. Dördüncü hafta itibariyle rakamlar da destekliyor bu kötü görüntüyü. Dün akşam Kadıköy'e çıkan takımlardan biri Süper Lig'in lideri, biri de en fazla şut atan ekibiydi. Ama doksan dakikanın kaderi yine havada belirlendi. İki gol ve bir penaltının oluşumu yine kenar ortalarındandı. Uğur Meleke Bulut yetmiş üçte fişi çekti. Dikkatli futbol severlerin gözünden kaçmamıştır. Haftanın ilk altı maçında toplam yalnızca yedi gol atıldı. Bu yedi golün dördü duran toptan, iki penaltı, bir korner, bir de taç.
Yani altı maç beş yüz kırk dakikada akan oyunda yalnızca üç gol var. Sezonun genelinde de otuz altı maçı tamamladık. yetmiş yedi gol kaydedildi. on üçü penaltı, on altısı duran toptan. Süper Lig'in maç başına gol ortalaması ikiyi zorlukla geçiyor. Üstelik bunların neredeyse yarısı da duran toplardan. Dördüncü hafta itibariyle rakamlar da destekliyor bu kötü görüntüyü. Dün akşam Kadıköy'e çıkan takımlardan biri Süper Lig'in lideri, biri de en fazla şut atan ekibiydi. Ama doksan dakikanın kaderi yine havada belirlendi. İki gol ve bir penaltının oluşumu yine kenar ortalarındandı. Maçın yıldızı Altay'dı. Süper Lig'e otuz yedi yıl sonra dönmüş Karagümrük için topun havada ya da yerde olması belki şu aşamada birinci mesele değil. Ancak sükseli bir transfer dönemi yaşayan Fenerbahçe'nin skorun yanında yavaş yavaş bir oyunda geliştirmesi gerekiyor. Rize ve Hatay maçlarında tam anlamıyla tanımlı bir oyun yoktu. Dünkü müsabakanın yıldızının da Altay olduğu düşünülürse bir yerlerde bir